Merhabalar. Bugün topraksız tarımda besin tankının değerlerini sabit tutmak için gerekli olan iki tane cihazın tanıtımını ve kalibrasyonunu yapacağım. Elimdeki bulunan cihaz pH metre Atma'nın A12 seri nolu modeli. Size bizim topraksız tarımda yeterlidir bunu kullanmak. Çok hassasiyete gerek yok. Ortalama bir değer veriyor. Çok yakın değerler veriyor. Bugün ilk önce bunun kalibrasyonunu yapacağız. Açıyoruz cihazımızı. Bizim için kalibre edilmesi gereken 7 değeriyle 4 değeri var. Şu an kalibrasyona gelmek için on off tuşuna belli bir süre basılı tutuyorum. Orada kal değeri yazacak. Şu an yazdı. Şu an benden, pardon. Bir dakika. Şu an açıyorum cihazı. Basılı tutuyorum. Kal değeri gelince elimi çekiyorum. Şu an elimi çektim. Bana 7 sıvısına daldırmamı istiyor. Ben de gidip hemen 7 sıvısına kalibre etmek için daldırıyorum. Hafiften bir çalkalıyorum. Ondan sonra içine bırakıyorum. Bekliyorum. Şu an kalibre ediyor. Şu an kalibre etti. Hemen çıkarıyorum. Hafiften silkeleyip hafiften bir kuru bezle siliyorum. Hemen 4 sıvısına daldırıyorum. Hafiften çalkalıyorum. Evet. Şu an kalibrasyona başladı. Yani şu an kalibre etti. Şu an cihazımız kalibrasyonu gerçekleşti. Hafiften silkeleyip ağzında kuru bezleri silip cihazımı kaldırabilirim. Bu sıvıları tekrar kullanabilirsiniz. Yani kullandıktan sonra atmanıza gerek yok. Tekrar tekrar içindeki bitene kadar kullanabilirsiniz. Ama böyle bir bardağa koyduysanız ya şişesine geri boşaltın ya da ağzını iyi şekilde kapatın ki muhafaza edin. Kapatıyorum. Bunun içinde 4 sıvısı var. Prob başlığı zarar görmesin içi. Yani 4 değeri, pH 4 değerini içine sıvıyı saklayabilirsiniz. Şöyle plastik bir kapla. Bu probunuzun ömrünü uzatır. Ve mutlaka her değer ölçtükten sonra kuru bir bezle pH metrenizi ağzını, probunu silin.
Bu da EC değerini ölçer su tankındaki. Bu da Atma'nın AT31 değerini ölçüyor. AT30 ile arasındaki ve AT32 ile arasındaki fark hassasiyetidir. Bizim için bu 0 ile 4000 arasındaki EC değerlerini ölçüyor ve küsurat olarak bize daha yakın bir rakam veriyor. Çok bir küsuratı önem var mı demeyin. Mutlaka önem oluyor. Bunu da aynı şekilde açıyoruz. Bize bir ekran geliyor. Basılı tutuyoruz. Kal değeri gelince elime çekiyorum. Çekmedim. Bir dakika. Açtık. Basılı tutuyorum. Bir dakika. Geldikten sonra basılı tutuyorum. Şu an kal değeri geldi. Hemen 1,413 değerimi katıyorum. Çalkalıyorum hafiften. İyice karışsın diye. Ve bırakıyorum. Şu an kalibrasyon gerçekleşiyor. Kalibrasyon için başka yapmanız hiçbir şeye gerek yok. Bunun ikisi de topraksız tarımda kullanılabilecek cihazlar. Şu an kalibre etti. Kalibrasyonumuz gerçekleşti. Hafiften silkeliyorum. Kuru bir bez karşılığının yardımıyla başlığımın probunu siliyorum. Islaklık bırakmıyorum. Cihazımı kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra şu an iki cihazım da kalibre olmuş durumda. Dediğim gibi AT31 EC ölçer, AT12'de pH ölçer. Eğer topraksız tarım yapıyorsanız, çok büyük bir sisteminiz yoksa, bir tonluk tanklarınız gibi en fazla bir ton taşıyan besin tanklarınız varsa bunun ikisi çok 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 idealdir. Ortalama fiyatları ikisinde 200'er TL. Yani 3 aşağı 5 yukarı 210 olabilir, 180 olabilir. O civarda oynar. Yani fazlası yok. Bu şekilde kalibrasyon ettikten sonra bu sıvıları da tekrar kullanabilirsiniz ama ağzını mutlaka kapatın. Öyle bir kuru ve karanlık bir ortamda muhafaza edin. Bu kadar.